Bitman Kripto kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilerleyen dönemlerde ciddi anlamda paralar kazandıracağını düşündürdüğüm üç adet coin'den bahsedeceğim. Tabii ki de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi sepetime eklediğim coin'leri bir video şeklinde sizlerle paylaşmaktayım. İsteyen istediği gibi araştırmasını yapıp daha sonra kendi kararı tamamen size aittir. Yatırım yapmak da tamamen sizin kararınıza kalmıştır arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı ve yorum yapmayı ve fikirlerinizi de söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Öncelikle birinci coin'im arkadaşlar R E S, Renzo diye geçmekte. Tabii ki de Ethereum Staking protokolünde çalışan bir proje. Listelemesi baktığınızda Binance üzerinde launch pool'u yapıldı ve sıfır nokta yirmi dokuz centlerden açıldı ve şu anki değer arkadaşlar sıfır nokta sıfır dört centlerde ve sıfır nokta iki nokta iki sekize kadar da düştü. Yani baktığınızda en dip seviyesinden sadece şu anda yüzde kırk yukarıda. Bu coin almamın nedeni market cap'i çok ama çok düşük arkadaşlar. Bakın market cap'ini sizlere hemen göstermek istiyorum. altmış sekiz milyon dolar ve tabii ki de Binance gibi büyük bir global borsada launch pool olduktan sonra çok kötü bir piyasa döneminde listelendiği için sürekli, e, coin çakıldı ve coin bildiğiniz küstü yükselmeye. O yüzden de ilerleyen dönemlerde bu coin'de beş x, minimum beş x, maksimumda on x olarak görüyorum. Ve tabii ki de sıfır nokta satış fiyatımda ilk kademede sıfır nokta otuz sent olarak belirledim arkadaşlar. Bu A T H, A T H seviyesini yenileyeceğini düşünüyorum. Bu seviyeleri aşacağını, kıracağını düşünmekteyim. Ve bu coin'in tabii ki de diğer bir özelliği ise kilit açılımı arkadaşlar. Kilit açılımı da Nisan, Nisan ayına kadar, yani iki bin yirmi beşin Nisan ayında yapılacak ve ilerleyen dönemlerde de bu kilit açılımını yaklaştıkça da bu coin'in daha da değerleneceğini, kilit açılımında açılsa bile ki zaten yirmi yedi milyon dolarlık an itibariyle bir değeri var. Burada on x yapması vesaire de tabii ki de coin'in kilit açılım değerini de arttıracaktır ve ben tabii ki de Renzo tarafında ciddi bir yükseliş bekliyorum ve tabii ki de bu sepetin yıldızı ne derseniz bu tokenin yıldızı bu arkadaşlar. Diğer bir coin'e gelmek istiyorum. Punut arkadaşlar. Punut'u zaten duymuşsunuzdur. Bunu ön satışla alanlar ciddi anlamda parayı kazandı. Tabii ki de siz de bu ön satışları vesaire merak ederseniz Solana'nın da bununla alakalı da bir Trojan bot kullanımı var YouTube kanalımda. Bununla alakalı da fırsatları vesaire değerlendirmek amacıyla burada sizlere bunun detaylarını anlattım. Buradan da yine bu videoda bakabilirsiniz. E, hemen Peanut'a yeniden geliyorum. Elon Musk'ın bu dönem arkadaşlar destek verdiği coinlerden bir tanesi Peanut. Sürekli Peanut'u paylaşıp duruyor. E, coin ciddi anlamda da onun paylaşımlarıyla birlikte iki buçuk milyar dolar market cap'e düştü. Ve son düzeltmesiyle birlikte de şöyle bir dolar seviyelerine kadar indi. bir sıfır dört sentlere kadar indi. O seviyelerden bir giriş yapmıştım ama daha sonradan elimden yeniden sattım. Piyasada bir düzeltmeyle birlikte. Tabii ki de Peanut tarafında bir dolar seviyeleri yeniden gelirse oradan yüklü bir miktar, yüklü bir miktar alım yapacağım da burada belirtmek isterim. Şu an elimde yok. Şu an izleme listemde ve sizin de bunu takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Elon Musk tarafından ciddi anlamda destekleniyor. Elon Musk'ın da bu dönem siyasette olacağıyla birlikte arkadaşlar ciddi anlamda bir potansiyele sahip. Buradan on beş yirmi milyar dolar market cap'leri görmek bunu da hayal değil.
Diğer bir coin'e gelmek istiyorum. Bu coin'i vermem arkadaşlar Chillguy. Chillguy'in ciddi anlamda, bakın ciddi anlamda bir holder'ı var. Yani baktığımda son güncellemeyle birlikte baktığımda neredeyse yüz on bir bin kişiydi. Ya baktığınızda bu yüz yirmi bin kişiye yakın yaklaşmıştır. Genelde Binance bu gibi coinleri listeleme olasılığı çok ama çok yüksek. Bakın burada da anlatıyorum. Chillguy yakında Binance borsasında listelenebilir. Nedeni ise Chillguy arkadaşlar çünkü çok ciddi bir potansiyele sahip, sağlam bir holder sayısı var ve bu holder sayısını Binance göz ardı edeceğini düşünmüyorum. Birçok zaten borsada listelendi. İlerleyen dönemlerde de yine Binance listelemesi gelirse de bir buçuk iki dolar hedefi yeniden bu coin'de de gündeme gelebilir. Ve tabii ki de bir miktar elimde tutuyorum. Olur da bir Binance listelemesi vesaire gelir diye elimde bulundurmaya devam edeceğim ve dediğim gibi Binance'ın bu listelemeyi göz ardı edeceğini düşünmüyorum. O yüzden de elimde tuttuğum bir coin. Hedef olarak ise iki dolardır arkadaşlar. Hangi borsalardan alınacağını gelirse de bakın hangi borsalarda alınacağını gelirse de mexc, Gateio gibi Gateio gibi borsalarda listeli aktif olarak spot alımlarımı Gate nokta io'da yapıyorum. Onun da indirimli, komisyon indirimli bir linki açıklama kısmında mevcut. İsteyenler de oradan üye olabilir değerli arkadaşlar. E, anlatacaklarım bu kadar. Umarım sepeti beğenmişsinizdir. Her sepette üç adet coin vermeye devam edeceğim. Diğer bir sepette zaten daha dün yükledim. Ertesi günde yeni bir alımlar yaptım. Piyasayı biraz analiz ettikten sonra bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım herkesin gerçekten de bu boğa döneminde güzel paralar kazanacağı bir dönem olur. Herkese şimdiden bol kazançlar. Hoşça kalın.